Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün TOGG'un yanındayız. TOGG'un içine gireceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi. Abi böyle bir gurur yok ya. Anlatamam size ya. Böyle bir gurur yok ya. Arabanın var ya. Ben hemen arkasına geçeyim şöyle. Arkasına geçiyorum arabanın. Arabanın içi çok geniş, çok ferah. Cam tavan var. Ya gerçekten böyle bir gurur olamaz ya. Olamaz ya. Gerçekten mükemmel bir araç ya. Önlerde elektrikli koltuklar var. 3 tane full ekran var. Ya böyle bir gurur, böyle bir keyif olamaz arkadaşlar ya. Kornasını gördüğünüz gibi çaldırdılar şimdi. Böyle bir gurur, böyle bir keyif olamaz. Teknofest'e geldik bugün. Teknofest'te inceliyoruz şimdi aracı. Aracın hemen ön tarafına da şöyle geçelim. Arkasına tekrar şuradan geçelim. Kerem gel. Gel arkasını çek Kerem. Arkasında gördüğünüz gibi kol dayaması da var. Bardaklığı da var burada. Çok keyifli bir araç. Bu araç en dolusu. Meridian ses sistemi bile var. Büyük ihtimalle opsiyonel donanımların hepsi satın alınmış araçta. Aracı gördüğünüz gibi şu an araç gerçekten çok keyifli. Şöyle bir fotoğraf da al. Beyaz tuşa basınca fotoğraf alıyor. Gerçekten çok keyifli bir araç. İyi ki gelmişiz diyorum. İyi ki sıraya girmişiz diyorum. Bu gururu yaşamak bizler için keyif verici. Böyle bir zevk yok. Konuşamadıysam da kusura bakmayın. Görüşmek üzere.